Kazmaya başladılar. Ha bakalım bir ayak on sekiz metre. Bir ayak on sekiz metre. Hep kaç tane? iki, üç, dört, birkaç tane ayak kazdılar mı? Hep on sekiz metrede. Anladın mı? Dünyayı sel alsa ne ayakları bulabiliyor, ne o köprü yıkılır şu köprü.
Yeni köprü.
Bu yeni köprü ha. Ondan sonra adamlara gittim. Yoğurdu getirdim. Kendim getirdim.
Adamlara ne yoğurt? Adamlar yoğurt mu istediler senden?
E
Adamlar senden yoğurt mu istediler?
ha, ne dedi? Adamlar dedi ki bu köyün adamı ne hain dedi. Niye dedi? Bir dedi ayran yoğurt bile getirmiyor işmeye dedi. Anladın mı? Canım sıkıldı. Hani adamların şeyime gitti bak. Betime gitti benim. Gittim bir dekme yoğurt doldurttum tencereden, ürün çoğdu. Oradan geldim adamın öte başında bir de Allah razı olsun senden dediler.
Şura, şu köprüye mi?
Şu, şu köprü, yeni köprü.
Yeni köprü, yeni köprü.
Müteahhit yaptı orayı, devlet su işlerinin adamı.
Ha. Ondan sonra müteahhit yaptı.
Üç günde ben çalıştım. Şu ortaya, orta tarafındaki ayakta Çetin rahmetli Çetin çalışıyormuş.
Ha, öte öte geç.
Beni askerden gelmiştim. Çağırdı. Üç gün çalıştım elli lira yemeğiyle. Kar yağıyordu betonun attığımızda.
Köprüyü kış sonuna bitirdiler. Benim dediğim Ağustos'tu tam ya. Adamların ayak attıklarında. Kış sonu bitirdiler. Ondan sonra ayaklarını sıvadılar bazı şeyini. Direkt sıvar gibi. Bu köprüyü böyle yapıldı. Bu köprü gayet muntazam, sağlıklı yıkılmış.
Sağlıklı.